Evet değerli arkadaşlar, ben Hüseyin Yıldız. Yine benim ee, YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Burada sizlere göstermek istediğimiz konu şu: algıları, e, bakış açıları, birbirlerine olan davranış orantıları ve buradaki en mühim konu davranışlarındaki incelikler. Bunları bugün bir konu olarak ele almak istedim. Kısa ve özlü bir program yapacağım. Çok uzatmayacağız konuyu. Yani kangalların birbirlerine olan buradaki odaklanmaları, eş olma dönemlerinde birbirlerine olan ilgilerini ne kadar güzel yapabiliyorlar, bunu sizler gördünüz. Ee, bu arada tabii ki kangalın seçim e, olayı çok farklı. Yani seçim derken bakın ilgi duyduğu değil, damızlık özelliğini, baskın ırk yapısını elde edebilmek için böyle bir seçim yapma karakterlerine sahipler. İşte biraz önce sizlere şöyle yaklaşık dört dakika kadardır bir çekim yaptım. Yani neyi görünüz diye yaptım. Burada neye odaklılar, neye çok fazla duyarlılar, bu bizim için önemli bir konuydu. Irk özelliğinde, ırksal özelliğindeki merkezi bulma bunlar için çok önemli. Baskın merkez, yani buna baskın olacak bir erkek çok önemli. Hani bazı arkadaşlar anlatırlar ya, o bilmediklerinin düşmanlığını diye diyebilirim. Yani salacağın Mevlam çayıra, efendim eşek ayıra, öyle bir şey yok kardeşlerim. Siz koyunda da, büyük başlarda da ve atta da mutlaka dresür sistemini devreye sokmak zorundasınız. Bu nedir bu sistem?
dar kalıbın içerisine koyup birbirleriyle eş olmaları seçimini değil, eş olmalarını sağlayacak kişi bireyler sizler olmalısınız. Çünkü onun seçiminde ya iradesine bırakmak çok doğru olmaz. Bu ara orayı da çekebilirsin Mehmet. Ee, çünkü niye boş olmaz arkadaşlarım, doğru olmaz. Gidip bir başkalarıyla da eş olabilir. Sokaktan baskın olabilecek değil. Ee, kavgayı yönetecek e, köpeklerle de eş olabilir. Bunlar çok doğru olmaz. Onun için biz ne yapıyorduk arkadaşlarım? Kangalların mutlaka eş olma dönemlerinde kendi aralarında seçime müdahale etme hakkını bizde mutlaka elimizde tutalım. Şimdi karayla kara, bozla boz önemsiyoruz. Boz derken neyi kastediyoruz? İşte bakın ortada Mehmet. Bir bana çevir Mehmetciğim. Karayla derken neyi? Kırçıl. Kırçıl derken neyi kastediyoruz arkadaşlarım? Doğru tipleri, doğru fenotipleri ve bu işin gerçekten tüm yapı form özelliklerini taşıyan, ırksal özelliklerini tamamen yerine getiren ve bunların geçmişleriyle bunların geçmişteki ebeveynlerini, ırk geçmişlerini görebilmek lazım. Biz burada neyi başardık? Kesinlikle ve kesinlikle ırk özelliklerini başardık, gördük, ürettik, ürettik, ürettik. En iyi kangalları daha sonra artık bizim görüyorsunuz bölgemizde en iyisini tutmaya ve bu seleksiyonun da en doğru tiplerini kazandık. Ki verdiğimiz çok. Arkadaş çevrelerimize verdiğimiz çok. Kardeşlerimize verdiklerimiz çok. Fakat şu gerçekten ciddi bir başarı oldu. Onu size söyleyeyim. Kangal her zaman iddiam değil, doğru tipte, doğru renkte, merkez renkte en doğrusu bozdur. Bozdan şaşmayın arkadaşlar. Bozu terk etmeyin, boz dışına çıkmayın ve bozu önemseyin. Bakın onların hepsi aile. Bir bakın nasıl birbirlerine benziyorlar. Diğerleri de var zaten. E, bu tür üretimler e, bizim için önemli. Yani kademe kademe üretim derken neyi kastediyoruz? Pedigre, secere, bitmiştir olay arkadaşlar. Çok zor değil. Sabredin, üretin, üretime dönüştürün ve bu seleksiyonu, doğal seleksiyonu aranızda sağlayın. Saygıyla selamlıyorum sizleri. Kanalıma lütfen like atın, abone olmayı unutmayın. Sivas'tan sevgiler, selamlar. Ben Hüseyin Yıldız. Görüşmek dileğiyle kardeşlerim.